Şu anda Erikli Yaylası'ndayız. Çamur Evler diye bir yer keşfettik. Tabii içinde böyle havuz mavuz da var. Şimdi birazdan size videoda göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir yer yalnız. Bakın çamur evler nasıl bir yer şimdi size gösteriyorum.
Öf ya anne nerede ya? Benim havuzum nerede?
Yer burası. Kamp alanının hemen yanında. Bakın şu ışıklı yer. Zaten çamur evler diye yazıyor. Bir karı koca işletiyor burayı. İşte bakın yerimiz burası. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Bizim kalacağımız ev burası. Evet, çok ilginç. Bahçemiz de var. Bakın Yeliz orada.
Bizim ev burası. Bizim ev burası bakın.
Bahçemizde şu anda.
Bizim ev burası.
Akşam ateşimizi yakacağız. Odunlarımızı toplayacağız ki bir kısmı biz odun önceden toplamıştık. Gene toplayacağız. Onur Dünya ile birlikte topladık. Bakın bu odunlar bizim. Burası böyle kamp alanı konseptinde çadırlar var.
Girişimiz burada işte.
Havuz var. Çamur evler var. Restoran var. Buraya gelip kalabiliyorsunuz. Kişi başı, pardon, ev fiyatı gecelik 750 TL.
Evet.
Çamur evler buradan giriyoruz şimdi. Onur Dünya açtı kapımızı. Hemen girer girmez sizi şöyle bir bahçe karşılıyor. Sağ tarafınız restoran. Biz burada bir çayımızı içtik. Gelir gelmez bir yorgunluk çayı.
Anne ne göstereyim?
Burada hayvanlar, tavuklar, köpekler var.
Baksana çabuk.
Bakın burada böyle oturma alanlarınız var ağaçların altında. Böyle bir bahçesi var. Bu otelin genel bahçesi.
Böyle havuzumuz orada.
Şurada bir havuzumuz var. Bu havuza gece gündüz girebiliyorsunuz.
Gel baba.
İçinde bakın tavuklarımız var. Şurada mangalımız yanıyor. Birazdan akşam yemeği yiyeceğiz.
Baba gece de bu havuza girelim mi?
İşte orada bakın. Evet gireriz oğlum. Bakın burada havuzumuz var.
Gece de girmek istiyorum ben.
Şu evde bizim kalacağımız ev, bahçeli. Buyurun bakın. Değirmen diye gözüken ev bizim evimiz. Şimdi oraya gireceğiz ama ben şurayı bir kısaca size bir gezdireyim. Bakın burada böyle kümesler falan var. Burada çadırlar var. İsterseniz bunları da kiralayabiliyorsunuz. Bunların da geceliği 350 lira. İki kişi kalabiliyorsunuz.
İçine girmek istiyorum baba.
Girme oğlum.
Neden?
Girme. Bir de burada şöyle bir klimalı çadır var.
Ha?
Daha lüks bir çadır bu. Bunun da geceliği 600 lira.
Baba gideceğim de.
İçinde 2-3 kişi kalabiliyor. Şurada bakın karşıda çamur evler var.
Burası da baba.
Yaklaşık 4 tane çamur evimiz var. 1, 2, 3, 4. İçleri gayet güzel. Bizimkinin de içi güzel. Şimdi zaten içinde göstereceğim size. Bunlar da çamur evler. Bunlar da geceliği 750 lira.
Efendim baba?
Bakın.
Ne dedin baba?
Çok güzel bir ortam. Bu işte. Burası da böyle. Evet. Şimdi gelin bakalım biz kendi evimize gidelim. Oh. Hop. Bak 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 dünyaya bak neler yapıyor. Yap bakayım bir daha. Vay be aslanım benim. Hadi aç kapımızı. Kapıyı aç. Hadi çabuk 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 çabuk.
Baba bak şimdi ne?
Çabuk kapıyı aç. Yukarıyı göstereceksin bize.
Baba bak şimdi.
Ben gidiyorum, bakmayacağım. Evi gezdir bize. Hadi şimdi bakın. Yeliz merhaba.
Merhaba. Kapımızı kapatın, köpekler girmesin.
Burada bizim yemeğimizi yiyecek. Kapımızı kapat. Bakın gece için, ateş için sobamızı hazırladık. Odunlarımızı topladık ki birazdan bir daha toplayacağız. Semaverimiz orada hazır. Dünya kapımızı kapattı. Gel bakalım şimdi kalacağımız yere bakalım. Burada böyle ufak bir şeyimiz var.
Baba çabuk.
Kullanmak istersek. Burada oturmak için yine ufak bir masamız var. Burada masalarımız var. Biz Onur Dünya'nın sandalyesini getirdik. Şimdi içeriye giriyoruz. Evet bakın. İçeriye girdik. Böyle bir yatak bizi karşılıyor. Şurada bir televizyonumuz var.
Benim yukarımızda göstereyim.
Bir mini buzdolabımız var. Tam göstereceğiz oğlum.
Yukarı.
Burada böyle bir klimamız var.
Benim de burada koyayım.
Bakın.
Burada böyle bir banyomuz var. Sen yukarıya çık, ben takip edeceğim seni. Burada banyomuz var. Bakın taş bir banyomuz var. Şöyle çok güzel tepesi ahşap. Bu taraf tuvaletimiz, şofben. Hepsi kurutma makinemiz. Ve dünyanın odası da burası. Bakın şuradan yukarıya şöyle bir çıkıyorsunuz. <laughs> Dünya çıktı bile. Biz de çıkalım. Bakın geliyorum. Dünya. İşte dünyanın odası da burası. Burada böyle iki kişinin yatabileceği çok güzel bir yer yatağımız var. Şöyle küçücük bir şeyimiz var. Dünyanın yatağı burası değil mi oğlum? Hadi bakalım. Evet. Şimdi odunumuzu toplayacağız. Ondan sonra ben bir duşa gireceğim. Sonra yemek söyledik. Izgara mangalda oluyor. Onları yapacağız. 2 gün buradayız. Bakın civarda gezecek çok güzel yerler var. Şelaleler var. Dere yürüyüşleri yapacağız. Gözlemeciler var. Bu bölgenin acayip tadını çıkartacağız. Şu an bir de tam böğürtlen zamanı. Böğürtlen de toplayıp böğürtlen de yiyeceğiz değil mi? Hadi oğlum el salla. Hadi bakalım nasıl günler bekliyor bizi kamp hayatı. Rahatın iyi mi? Sen de var ya ne keyif adamı oldun ha burada. Bir kamp dedik de bu kadar da abartma artık ya. Her yerde keyif, her yerde keyif dünya. Ne olacak senin bu halin?
Bir şey olmayacak.
Ne yapıyorsun sen şimdi burada?
Bir şey olmuyor.
Keyif mi yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Ulan ne biçim keyif? Keyif işte bu.
Hayır, oturuyor.
Efendim oğlum. Güzel mi?
Anne gelsene. Basık yere bak anne.
Bakalım Onurlar dışarıda ne hazırlamışlar bize. Oo, dünyanın keyfine bak, kimse de yok. Ay, Onurcuğuma da bak. Uzatmış ayaklarını. Dünyam. Bu uyku tulumunun içine mi gireceksin Dünya? Uyku tulumunun içine mi gireceksin?
Ama ben buna gideceğim.
Tamam, ayakkabılarını çıkartacaksın. Kamp ateşimiz hazırlanıyor mu Onur Ayan?
Hazırlandı bile.
Bir yanması kaldı diyorsun.
Havanın kararmasını bekliyorum.
Evet.
Ve işte muhteşem kamp ateşimiz yandı. Odunlarımız toplandı. Dünya annesi her zamanki gibi taş kağıt makas oynuyor. Dünyacığım, mutlu musun?
Bak.
Şu anda videodayız.
Fiyat çıktı.
Ayağa bir kalkar mısın? Bir kalk ayağa.
Ne yapıyorsun? Onu ne soktun ya?
Bir kalk.
Bunu soktun sen bana.
Oh.
Isındım.
Çok güzel değil mi?
Kamp ateşinin mükemmelliği eşliğinde yıldızları seyreden dünyalar ve onurlar.
Tamam. Bak yıldızlara bakacağız. Sence neye benziyor?
Bugün 5 Ağustos 2022. Dünya 4,5 yaşında ve biz ilk defa kamp yapıyoruz. Aslında bir kere daha deneyim yaptık da o zaman çok bebek olduğu için hatırlamıyordur Dünya. Ve bakar mısınız, o kadar minnoş tatlı oldu ki uyku tulumunu giydi, beresini taktı. Yıldızların altında ailecek üçümüz, bir de karnımdaki kardeşi dördümüz keyif yapıyoruz. Çok mutluyum ben.
İyi ki bizi varız. İyi ki güzel aileyiz.
Dünya, sen ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun ilk gecen kampta? Dünyacığım, ne hissediyorsun?
Ne?
Nasıl geçiyor ilk gece kampta?
Ben kendim söyleyeceğim. Sen konuşmayın.
Tamam.
Ben artık şimdi eve gitmek istemiyorum. Hep burada kalmak istiyor. Artık ben görüşmek istiyor. Burada Ağustos'tayım. Ben artık buraya bir daha geldim. Bay bay.
<laughs> Beğendin mi kampı?
Evet.
<laughs> Ağustos.
Neler yaptık bu kampta, bir anlatır mısın aklında kalanları ilk günümüzde?
Tamam. İlk günümüzde kamp topladık.
Ne yaptınız?
Kamp topladık.
Odun topladık.
Hayır, ben kamp topladık.
Tamam, başka?
Kamp topladık, sonra ateş taktık. Hayır, hayır.
Yıldız kaydı ve yıldız kaymasını izledik.
Evet.
Peki. Başka?
Şu an Allah'ım sen bana diye başladı.
Biz bu videoyu 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra izlediğimizde bu geceyi çok güzel anacağız.
Söyledim de.
Çok güzel bir anı kaldı hayatımızda bence. Şu anda yıldızların altında. Burada iki gece kalacağız. İlk gecemizde üçümüz de yan yana yıldızların altında uyuyoruz.
Belki yarın arışabilirim buraya.
Evet. Hadi bakalım, hoşça kalın, iyi geceler.
Bay bay abiciğim.
Dünyacığım, bak kamp ateşimiz yanıyor. Sen burada uyuyorsun. Hem de yıldızların altında.
Dünyacığım, seni çok seviyoruz. Seninle gurur duyuyorum. Sen yıldızların altında uyudun ya, bütün dileklerin gerçek olacak oğlum. Bak şimdi kendine yakından bak.
Bak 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 bak.
Evet, videomuzu izlediniz. Biz çok güzel bir iki gün geçirdik.
Evet.
Şelalelerde yüzdük, kamp ateşimizi yaktık. Onur Dünya ilk defa kamp yaptı. Gel şöyle eğil oğlum. Heh. Evet.
Dünya artık yumurta yemeye başladı.
Wow, hem de doğal yumurtalardan değil mi?
Evet. Kırmızı büyüklüğüne.
Kırmızılıdan. Peki Dünya, senin için nasıl geçti? Neler yaptın? Şelalelerde yüzdün ilk defa. Dere yürüyüşleri
Hı.
Dere yürüyüş yaptı.
yaptın. Doğada odun topladık, ateş yaktık.
Hadi.
Bence son dönemlerde keyifle geçirdiğimiz gezilerden biri oldu bu da anılarımıza.
Tavuklar. Ayakkabı.
Bir de köpekler ayakkabımı yedi.
<laughs>
Evet, bir de köpekler ayakkabısını yedi dünyanın, bırakmış çünkü unutmuş. Doğada havuza girdik. Şimdi bunun gibi Sapanca'da da çok güzel bir tatil yapmayı planlıyoruz.
Evet.
O videomuzu da en kısa zamanda sizinle paylaşırız. Biz bir tatili daha bitirdik. Kendinize iyi bakın.
Bizi takip etmeye devam edin.
Görüşmek üzere.